Merhabalar, Didim Arguvan Emlak'tan Burcu ben. Bugün Efeler Mahallesi'nde 500 metrekare arsa içine inşa edilmiş villamızın tanıtımı için buradayız. Villamız tam müstakil, havuzlu, bahçeli, otoparklı, 4+1 ayrı mutfaktır. Buyurun birlikte gezelim.
Haydi çabuk seni beklediğim zaman her saniye bir nasır. El ele göz göze dizlerine yattığım zaman her şey benim. Senle benim arama girecek olanın ölümü yakındır. Kendi canın isterse gidersin ama benim canım çok acır. Demek ki böyle aşk dedikleri şey ne acılar çektim hey gidi hey. Şimdi bana mutluluk yakışır. Demek ki böyle aşk dedikleri şey ne acılar çektim hey gidi hey. Şimdi bana.